Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi herkes bir gelsin abi, gelene kadar şöyle şey yapalım. Evet, aleykümselam. Ses seviyesi nasıl bilmiyorum arkadaşlar cidden. Şu iyi mi Egemen? Yayın dedin galiba. Demin yüz kişiye aralıksız chat'i ben attım demiş. Ses seviyesi iyidir inşallah demekten başka bir şey yapamıyoruz zaten. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Yayını biraz geç açtım. Ses iyi mi? Ama şimdi benim sesim bastırmasın abi arkadaki şeyi ya. Öyle güzel olmaz. Neyse arkadaşlar şimdi hemen hepimiz şarkıda iyi sesini demiş. Eyvallah kardeşim. Ses çok iyiymiş demiş. Mük ses. Bu ne lan? Herkes mük ses yazıyor. Arkada ne var bilmiyorum. Arkadaki şarkıyı herkes çok sevdi. Evet şimdi herkes gelsin. Daha yayına başladı. Bir dakika oldu. Ee, bu fotoğrafı görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Herkes gelsin abi. Hemen başlayalım. Çünkü tekrar şey ismimi söyle demiş Yusuf. Evet hemen adımı oku yazmaya başladınız ha. Yayına başlar başlamaz hemen başladık. İsmimi oku demiş Gamer Kayra. Mük ses demiş. Evet arkadaşlar bu arada dediğim gibi sabahki videoyu izlemişsiniz oğlum. Ben neden hiç aklım oraya gitti bilmiyorum. Benim aklım cidden hani e, son yarım saattir abi öyle bir şeyim ki gerçekten de bu yayını açmak için neler yaptım gerçekten. Adım oku demiş Önder Akça. Yayını geç açtım arkadaşlar. Çünkü birinci sebebi bir sıkıntı çıktı yayında. E, ikinci sebebi ise birazcık daha şey yapmak istedim. Yani video daha yeni yükledik ya, hemen yayın açmayalım ya. Abi yeter artık, Titan Tube'yi Google Play Store'a çıkar. Titan Tube'u yani bu söyleyen arkadaşımız bile kullanıyor mu bilmiyorum gerçekten. Abi bence sen haklısın, üç Nisan'da demiş. Abi zaten sabahki videoyu izlemişsiniz diye düşünüyorum. Bu yayın böyle e, buradaki gizemlere daha şey bir şekilde bakıyor. Üne var Tuna Brawl Stars mı? Evet. Yayına başlar başlamaz bir üye mi geldi arkadaşlar? Bakalım yazsın chat'e. Chat'e yazarsa bakacağız abi. üç Nisan kesin demiş. Ee, sabahki videoyu izlemişsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Sabahki videoda da bahsetmiştik zaten ama yazmıyor ki abi üye chat'e. Üye geldiyse madem niye yazmıyor? Ha tamam gelmiş, evet. Yeni üyemiz arkadaşlar Bros Titan. Şimdi arkadaşlar bu fotoğrafa baktığınız zaman bulduğunuz detaylar varsa yazın arkadaşlar chat'e. Birazdan başlayacağız zaten de.
Yani sabahki videoda anlatmadığımız şeyler dışında bir şeyler yazın. Ee, birazdan arkadaşlar her şeye bakacağız. Yani bu fotoğraftaki her şeye bakacağız abi. İsmimi okur musun Canberk Güler? Güler pardon. Bakın arkadaşlar bu arada başlıkta Nisan'da diye. Burada da yine Brawl Talk'un üç Nisan'da olduğunu gösteren bir e, üç böyle abi o bir değil herhalde, şöyle e, ne bileyim yani o ikisini ayırmak için yapılan bir e, sembol. Ve yanında sıfır dört var arkadaşlar. Yani üç Nisan'da Brawl Talk'umuz geliyor. Buna benzer bir şey daha olmuştu. Onu göstereceğim sizlere. Zaten e, yayına da arkadaşlar şu anda herkes gelmedi. Bakın ben bayağı aşağı iniyorum, tamam mı? Siz bekleyin abi. Siz chatte durun. Ben bayağı bir aşağı iniyorum. Sizlere bir şey göstereceğim. Çünkü nereye geldik lan? Bu ne lan? Neyse ben bayağı aşağı ineceğim. Az önceki fotoğraftaki gibi bir e, fotoğraf daha vardı arkadaşlar. Bu arada biz neredeyiz şu anda? Albayrak fotoğrafımız. Şurada bir duralım. Evet arkadaşlar bu arada yayını e, beğenmeyi unutmayın. üç yüz doksan beğeni olmuş. Şu anda Albayrak benim aradığım fotoğraf neredeydi ya? Düşüneyim bir. Abi neden her yayında böyle oluyor ya? Gerçekten ya. Yani o pis sesi her zaman duyuyorum. Lanet olmayan sesi ya. Şimdi arkadaşlar az önceki fotoğraf yani şu en başta bir git, tamam mı? Bu fotoğraftaki arkadaşım ama o bayağı altta kaldı herhalde. Bir e, şuradaki arkadaşlar bir saniye şu donma geçtikten sonra devam edelim de çünkü bayağı dondu herhalde az önce. Geçtim abi. Şu chat devam edince herhalde devam ediyor diye düşünüyorum. Şöyle dursun. Chat devam etmezse şu an yayın donuk herhalde, bilmiyorum. <clears throat> Abi şu şeyi de değiştirelim bu arada. Bu neymiş? Bekle. Hı. Ulan oğlum daha gelmedi mi chat? Heh geldi mi? Abi gözünü seveyim ben böyle yayın arada bir donuyor demiş. Yani arkadaşlar dediğim gibi arada ben de anlamadığım bir şekilde donuyor. Ama beş saniye sonra falan devam ediyordur. Ya dediğim gibi şuradaki kasadaki tarihi arkadaşlar bir yerde daha vardı. Onu göstereceğim birazdan. Şimdi gösteremedim. Ee, birazdan göstereceğim. Bu hangi fotoğrafta vardı ya? Şey değil. Birbirinin yayınlandığı fotoğrafta değil de bir fotoğrafta vardı. Neredeydi? Dur düşüneyim ben onu. Hatırlayan varsa yorumlar kısmına yazsın. Bir tanesinde daha yazıyordu. Hangisinde? Bir fotoğrafta da arkadaşlar bir güncelleme Brawl Talk gelmeden önce bir tarih yazıyordu. Vallahi yazıyordu. Yok Stupo'da değil ya. Stupo'da o Brawl Talk yakında yazıyordu da. Bu bildiğin tarih yazıyordu abi. Güllerin üstünde iki göz var. Oralara birazdan geleceğiz arkadaşlar. Hop. Rejected kanalın topluluğuna bak. Arkadaşlar ona baktım ben. Çok önemli bir şey değil.
Ulan neydi lan? Hatırlayan yok mu? Şurada arkadaşlar bak üç sıfır dört yazıyor ya. Bir Brawl Talk'ta bir resimde de yazıyordu. Yeni üye Umut Gökalp arkadaşlar, bir üye daha mı geldi bakalım. Chat'e yazsın. Bronz Titan olmuş. Vay be. Umut neydi? Umut Gökalp, aramıza hoş geldin sen de kardeşim. Üyeliğe diyelim. Bakalım chat'e yazsın. Ben onu hatırlayayım. Edgar'ın dolabındaki çantada bulut yazıyor. Evet, Umut Gökalp arkadaşlar. Ee, tekrardan teşekkür ederiz. Chat şu yana dursun. Ben onu hatırlayana kadar diğer detaylara geçelim. Evet. Şunu şöyle. Abi nasıl üye oluyoruz ki? Katıl butonun, katıl butonundan bahsediyor arkadaşlar yani. Bakın abi şimdi benim e, düşünceme göre bu güncellemede Barley'in barı ile alakalı bir tema gelecek. Benim düşüncem yani bu. Biliyorsunuz ki aylar önce arkadaşlar Barley animasyonu yayınlanmıştı. E, Barley animasyonunda so, do, e, sonra zaten ben Barley barı teması gelecek diye düşünmüştüm. Ama ileriki tarihlerle de alakalı olabilir diye düşünmüştük. Buradaki şeyin ben Barley'in şapkası olduğunu düşünüyorum. Chat yana dursun arkadaşlar. Sizler de düşünceleri yorumlar kısmını e, chatte diyeyim daha doğrusu belirtin. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Barley'in şapkası ve yeşil bir şey var. Barley'in animasyonu birazdan gösterebilirim belki sizlere. Ee, ve burası da arkadaşlar neresi bilmiyorum ama orada Barley var. Burası oğlum, burası pavyon mu acaba? Çok enteresan bir yer. Hmm, bakalım chatte bir şey yok. Yayına başlam. Yayındayız zaten şu an lan. Abi andımız olur musun demiş. Evet. Yani bilmiyorum, belki bu güncellemede arkadaşlar Barley'in pavyonu mudur, barı mıdır? Öyle bir şey olabilir. Barley şeyi var orada. Bir de ee, bakalım abi. Mesela şurada chat'i kapatayım da. Şurada abi şey var, mum var. Ee, Barley yine şişesinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iç şişesinde mum var. Bu mumlar arkadaşlar önceden Amber'a işaretti biliyorsunuz ki. Haritalarımızda mum vardı ve Amber ateşle alakalı bir karakter gelebilir demiştik. Amber geldi ve ateşle alakalı tek karakter Amber. E, o yüzden e, yeni ateşle alakalı yani Amber'a benzer bir karakter gelebilir diye düşünüyorum. Sadece burada değil, şurada var lan değil mi? Baksana. Bak burada mum var. Yine şurada mum var abi. Burada Spike'ın çorabı her fotoğrafta olduğu için bence bir şey demeye gerek yoktur diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu mumlar arkadaşlar yeni bir ateş karakteri e, işaret olabilir diye düşünüyorum. Şöyle hop, bekle bekle bekle. Bu liste neye göre hazırlandı cidden bilmiyorum. Evet, chat'i açalım abi, chat dursun. Spike ses mi? Titanlar haydi zorlayın bir K like demiş. Evet, beğenmeyi unutmayın. Tiyatrodalar. Tiyatro. Yani bilmiyorum. Yine Brawl Pass teması altıncı sonu neyle alakalı olacak bilmiyorum. Spike'a ses. Ya Spike'a ses gelmeyeceğini inşallah gelir de Spike'a ses gelmeyeceğini açıklamışlardı yani. Bir de şuradaki güller var arkadaşlar. Şurada bir gözlük var. Bunu sabahki videoda bahsetmiştik zaten de. Ee, bu yeni karakterimizin gözlüğü olabilir diye düşünüyorum. Şöyle şey yapalım. Çünkü bazı karakterlerin nesnelerini şey yapıyorlardı, gizliyorlardı, saklıyorlardı biliyorsunuz ki. Abi peki Spude gelir mi demiş. Gelebilir arkadaşlar. Yeni kanal ismi Detaylı Titan demiş.
Evet. Hazırlanma yeri. Abi Edgar'ın arkasında poster var. Poster var evet. Discord aç. Discord arkadaşlar e, ileride belki açarız. Bu yayın iki bin sekiz yüz kişi olsun sana sen de alacağım demiş. Evet inşallah. Bakalım abi. Bu arkadaşlar Brock'un gözlüğü değil. Rosa'nın gözlüğü zaten değil. Ama bakın şurada Rosa'nın gülleri var. Gül demek zaten Rosa demek abi. O yüzden bence yeni karakterimizin gözlüğü olabilir. Düşünüyorum, gözlüklü bir karakterimiz. Ama bak şimdi Stu gelmeseydi burada derdik ki e, Star Park grubuna yeni bir karakter geliyor derdik. Çünkü Star Park grubu üçlenmemişti ama üçlendi artık. Burada Star Park karakterleri var. E, ama Star Park grubu doldu. Hangi gruba gelecek bilmiyorum. Ve buradaki soygun kasası arkadaşlar. E, ya bilmiyorum, soygun kasasının içinde şifre yazıyor ama soygunla alakalı bir şey olabilir mi? Bilmiyorum. Oraya kadar inmek şey midir bilmiyorum ama. Bakın abi bir de şurada bir tabut tarzında bir şey mi var lan? Enteresan bir şey var. Burada tahta tabut tarzında bir şey var. E, baktığınız zaman abi burada Barley'in e, içki şişelerini görebiliyorsunuz. Tiyatro cidden burası herhalde. Bunlar o zaman neden e, neden Star Park karakterleri bilmiyorum. Ki Edgar'ın dolabıyla alakalı fotoğraflar paylaşılmıştı. Birazdan bakarız abi onları da. Şöyle chat açık dursun. Düşüncelerinizi yazın. Umut Gökalp yeni üye demiş. O az önce üye olmamış mıydı lan? Nefes alan her titan... Ay okuyamadım ya. Nefes alan her titan like atsın demiş arkadaşlar. Aleykümselam. Yeni gelenler de var abi. altı yüz beğeni oldu, bin yapalım demiş. Bence Edgar'a kostüm geliyor demiş. Ros, e, Reis Rosa'nın gözlükleri onlar. Yok abi, Rosa'nın gözlüklerini bilmiyor musunuz lan? Rosa gözlükleri abi şey değil miydi? Şeffaf değil miydi? Yani bildiğin şey bak, bir güneş gözlüğü gibi bir şey. Yani Brock'un gözlükleri ile Rosa'nın gözlükleri birleşimi. Bakalım abi. Rosa'nın gözlükleri miymiş değilmiş bakalım. Brawl Stars'a girelim. Hemen hızlı bir şekilde. Çünkü Rosa'nın gözlükleri şeffaf diye hatırlıyorum ben. Hemen onun gözlüklerine bakalım. Rahatsız etmeyi açalım abi. Bakın abi şimdi Rosa burada, bakın gördüğünüz gibi Rosa'nın gözlükleri şeffaf. Değil mi? Bak şeffaf yani. Ama birazcık da siyah ya, bilmiyorum. Sizce bunlar Rosa'nın gözlükleri mi? Rosa'nın gözlükleri diyenler arkadaşlar bir yazsın. Yeni karakterin ya da başka bir şeyin gözlükleri diyenler iki yazsın. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bak bunlar şeffaf ya. Oradaki bildiğin siyahtı. Dünyanın en iyi kanalı sensin. Alın arkadaşlar. Evet bir diyorlar. Rosa'nın gözlükleri. Bir de Brock'un gözlüklerine bakalım. Brock. Brock nerede? Bilmiyorum. Rosa'nın gözlükleri mi? Brock'un gözlükleri zaten değil yani. Gördüğünüz gibi. Yani gözlükle iki karakter var çünkü. Brock'un gözlükleri arkadaşlar birazcık da dikdörtgene benziyor. Yani e, tam yuvarlak değil arkadaşlar, fark ettiyseniz. Brock'un gözlükleri değil zaten. Ki Brock zaten orada ne arıyor bilmiyorum. E, aramıyor zaten de. Başka gözlüklü bir karakter var mı? Jack'in ikiler gözlük değil zaten.
Ee, başka gözlüklü karakter yok değil mi? Carl var arkadaşlar. Carl'ın gözlükleri zaten değil. O da değil. Yani dediğim gibi e, en iyi kullanan şey Rosa var. Bir de onun yanında Rosa var ya. Rosa'nın gülleri var ya. E, o yüzden Rosa da olabilir. Yani Rosa'ya da aklınız gitmiş olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben Rosa'nın yüzüne bakın. Şu anda ben normal videoda olsaydım Byron'un da var gözü ama onun gözlükleri değil. Byron'un ay e, ne Byron'un? Ben videoda olsaydım oraya zoom yapardım ama yayında olduğum için yapamıyorum. Şu arkadaşlar Rosa'nın başına baktığınız zaman az önceki gülleri görebilirsiniz. Yani e, fotoğrafta vardı ya. Az önceki gülleri görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu her yerde gül var ya. Bakın abi. Dikkatli bir şekilde baktığınız zaman Rosa'nın her tarafına güller var zaten. Ki bakın şu bitki var ya, Rosa'nın arkasındaki bitki, o fotoğrafta bildiğin var yani değil mi? Bildiğin buradaki şeyler var. Ama bak Rosa'nın gözünün gözlüklerine dikkatli bir şekilde bakın. Rosa'nın gözlükleri diyenler bir yazsın. Değil diyenler iki yazsın. Ya bu hmm, bakalım. Tamam, dikkatli bir şekilde bakmışsınız diye düşünüyorum. Bir daha abi şuradaki gözlüklere bakın bak. Yani olabilir. Burada sanki gözün ucunda şey var. Rework. Ha. Rosa'ya remodel gelebilir demiş. Olabilir abi. O da olabilir yani. Yani gözlüklü bir karakter de gelebilir. Ama Rosa'ya da remodel de olabilir. Abi gözlüklerin yanında siyah sanki kırmızı bir şey var. Burada var mı? Yok. Değil mi? Yok yani. Surge'un gözlükleri var. Başka ne de Byron'du. Byron'un gözlükleri değil. Byron'a da kostüm gelsin abi. Byron var ya. Byron ne gelirse yakışır ha. Byron'un gözlükleri zaten pembe arkadaşlar. Surge demiş. Zaten Surge'un gözlüğü var mı lan? Yok. Ee, iki karakter gelebilir bu güncellemede. Olabilir arkadaşlar. Ama daha yeni iki karakter gelmişti. Bu arada Brawl Pass sezonun bitmesine de on iki gün on sekiz saat kalmış. Yani on üç gün sonra arkadaşlar Brawl Pass sezonu yenilenecek. Ee, Brawl Talk'ta üç Nisan'da gelme ihtimali çok yüksek. Çünkü fotoğrafta üç Nisan yazıyor zaten. Bu arada beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. sekiz yüz yirmi üç beğeni olmuş. Ee, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Abonesiniz muhtemelen çoğunuz diye düşünüyorum. Şimdi o fotoğrafa bir daha gidelim. Rosa remodel olabilir dediniz. Dedik. Ee, Rosa'nın gözlükleri olabilir ya da olmayabilir dediniz. Yani oradaki gözlükleri neyse oradaki gözlük detayına geçelim arkadaşlar. İlk gösterime girdi lan. Allah belanı versin. Yok lan değilmiş. Bir an gerçek sandım ya. Detay Brock'un her e, kostümüne gözlüğü değişiyor. Evet, çünkü kostüm değiştirdiği için. Titan örgütüne nasıl katılabilirim? Arkadaşlar bu arada Titan örgütünden konu açmışken e, Titan örgütü de cidden yeni bölüm cidden çok iyi oldu bu arada. E, onu da Mini Titan kanalında Cuma günü izleyebilirsiniz. Cuma günü saat on dokuzda izleyebilirsiniz. Fragmanı da yayınlandı. Eğer sizler de Brawl Stars dizisi izlemek istiyorsanız Mini Titan kanalında var. Allah ne oldu lan? Dur. Twitter'dan mı attı? Ne oldu lan? Çıkalım.